Merhabalar, Türk İşaret Dili dersimizin müzik aletleri ünitesiyle sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz ilk kelimemizle başlayalım. Davul. Davul. Elimizde davulun tokmağı varmış gibi davulumuza vuruyoruz. Davul. Bateri. Bateri. Bateri çubuklarını davula vuruyormuş gibi hareket ettiriyoruz. Bateri. Gitar. Gitar. Parmaklarımızı gitar çalıyormuş gibi hareket ettiriyoruz. Gitar. Ut. Ut. Utta serçe parmağımız açık olacak şekilde, bu da şuradan geliyor. Utun penası daha uzun olduğundan dolayı yani ut olduğunu belirtmek için serçe parmaklarımız açık şekilde hareket ettiriyoruz. Ut. Bağlama. Bağlama. İki parmaklarımız kapalı olacak şekilde elimizde pena varmış gibi hareket ettiriyoruz. Bağlama. Keman. Keman. Flüt. Flüt. Elimizde flüt varmış gibi, flüt aletini çalıyormuş gibi hareket ettiriyoruz. Flüt. Klarnet. Klarnette parmaklarımız biraz daha önde. Parmaklarımızı klarnet çalıyormuş gibi hareket ettiriyoruz. Zurna. Zurna. Genelde bütün üflemeli çalgıları gösterirken hangi üflemeli çalgı daha yakınsa ya da uzaksa ona göre bunun işaretini yapıyoruz. Zurnanın delik kısmı ağzımıza daha yakın olduğundan dolayı zurna işaretini ağzımızın daha yakınında hareket ettiriyoruz. Zurna. Ney. Ney. Ney çalarken bir açıyla çalındığından dolayı parmaklarımızı biraz daha aşağıda ve yanda tutuyoruz. Ney. Piyano. Piyano. Kanun. Kanun. Kemençe. Kemençe. Cello. Cello. Akordeon.
Akordeon. Darbuka. Darbuka. Zil. Zil. Elimizde zil varmış gibi birbirine çarptırma hareketini yapıyoruz. Zil. Evet, müzik aletleri ünitemiz şimdilik bu kadar. Bir başka ünitede tekrar görüşmek üzere.